Benim adım William. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Batı bölgesinde büyük bir şehirde yaşıyorum. Birçok yönden tipik bir Amerikalıyım. Şu an büyük bir polis teşkilatında amir olarak çalışıyorum. Mesleki hayatımın büyük bir bölümünde orduda hem aktif görev yaptım hem de yedek kuvvetlerde bulundum. Kendimi birkaç cümleyle anlatmam gerekirse, eşim ve çocuğumla banliyölerde yaşıyorum. Kamyonet kullanıyorum ve ara sıra kovboy çizmeleri giyiyorum. Faturalarımı ödüyorum, komşularıma iyi davranıyorum. İslam'a geçmeden önce hayatım sıradan bir Amerikalınınki gibiydi. Dini inançlarımın beni sürdürdüğüm tipik hayattan çıkarıp, hayatında önemli bir etken haline geleceğini ve kısa bir süre önce mümkün olduğunu hiç düşünmediğim bir huzur ve bütünlük duygusu sağlayacağını bilmiyordum. İslam yolculuğum, Nasir adında bir adamla tanışmamla ve daha sonra arkadaş olmamızla başladı. Nasir ile bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında iş aracılığıyla tanıştım ve tavırlarından ve bana davranış biçiminden çok etkilendim. Çok az Müslümanla tanışmıştım ve beni kabul edeceklerinden emin olmadığım için onların yanında hep biraz tedirgindim. Kamyonet kullanan, pompalı tüfek taşıyan bir köylü gibi görülmemin yanı sıra aynı zamanda bir Yahudiydim ve bu kombinasyon çoğu zaman insanları rahatsız ediyordu. Ancak Nasir her şeyi olduğu gibi kabullendi ve bunun sonucunda aramızda yavaş yavaş bir dostluk filizlendi. İslam ve mensupları hakkındaki ilk izlenimlerimi Nasir aracılığıyla edindim. Yıllar boyunca Nasir'in farklı durumlarla nasıl başa çıktığını izledim ve zor insanlarla veya durumlarla başa çıkarken gösterdiği bilgelik ve sabırdan sürekli etkilendim. Her zaman doğru yolu seçti. Hatta aynı durumda olsaydım, kişilere farklı davranmaya meyilli olduğum zamanlarda bile. Ona bazı şeyleri neden yaptığını sorsam, bana eylemlerine rehberlik eden bir parça hikmet söylerdi. Bunların çoğu Kur'an'dan doğrudan veya dolaylı alıntılardı. Ve bunları bana din propagandası yaparak değil, sanki bir çocuğa dünyada nasıl davranması gerektiğini öğretiyormuş gibi nazik bir üslupla anlatırdı. Aslında Kur'an'ı okumadan önce bir kişinin nasıl bu kadar bilge ve bilgili olabileceğine sık sık hayret ederdim. O yol gösterici ilkelerin benim veya başka birinin okuyabileceği bir yere yazıldığını bilmiyordum. Şimdi İslam ve Müslümanlarla böylesine olumlu bir şekilde tanıştığım için ne kadar şanslı olduğumu anlıyorum.
iki bin kışında İslam'a ciddi bir ilgi duymaya başladım. Kur'an'ı okuyordum ama tam olarak anlayamıyordum. Bu zorluğa rağmen içimde devam etmem gerektiği yönünde bir his vardı ve bu yüzden İslam hakkında başka kitaplar okudum. Çok şey öğrendim. Ama öğrendiklerim henüz manevi olarak beni değiştirmemişti. Kur'an'da bahsi geçen birçok modern keşfin tarihlerini tekrar kontrol ettim ve bulduklarım karşısında şaşkına döndüm.
Tekrar Kur'an'ı okuyup anlamaya çalıştım ve yine zorluklar yaşadım. Sonunda Nasır'dan yardım istemeye karar verdim ve ardından on bir Eylül olayı yaşandı. Birdenbire bir sürü yeni endişem oldu ve sorularımı erteledim. Bu süre zarfında İslam'la epey haşır neşir oldum. Ancak bunların çok azı bana olumlu bir şekilde yansıdı. Bir polis amiri olarak algılanan İslami tehditler konusunda sürekli uyarılar alıyordum ve yedek subay olarak İslam'ı doğrudan bir tehdit, Müslümanları ise olası düşman olarak gören insanlarla iç içeydim. Bu yüzden beklemeye devam ettim ve İslam'la ilgili araştırmalarımı sınırladım. Sonra iki bin dört yazının sonlarında içimdeki o rahatsız edici his aniden yoğunlaştı ve sonunda Nasir'den rehberlik istedim. Bana inancının temel prensiplerini ve Kur'an'ın mahiyetini anlattı. Daha da önemlisi İslam'ın hayatı için ne kadar önemli olduğunu ve ona yalnızca Allah'ın kelamı olarak değil, aynı zamanda insanın yaşaması gereken yol olarak ne kadar güçlü bir şekilde inandığını anlattı.
O ve kardeşi Riyad daha sonra bana İslam hakkında kafamdaki pek çok soruya cevap veren kitapçıklar verdiler. Elimdeki bu bilgilerle tekrar Kur'an'a yöneldim ve aniden sadece okunabilir olmakla kalmayıp aynı zamanda mantıklı da olduğunu fark ettim. Ya zihinsel olarak daha önce hazır olmadığımı ya da bilgileri doğru bir şekilde anlayıp işleyebilmek için ek bilgiye ihtiyaç duyduğumu düşünebiliyorum. Her iki durumda da bana verilen her şeyi tekrar tekrar okudum ve ardından bana sunulan gerçekleri iki kez kontrol ettim. Okudukça daha da şaşırdım. Kur'an'da yer alan bilgileri Hazreti Muhammed peygamber olmasaydı bilmesinin imkansız olduğunu gördüm. Onun geçmişine ve coğrafi konumuna sahip bir insanın bunların çoğunu bilmesi imkansız olduğu gibi, aynı dönemde yaşayan herhangi birinin de bunları bilmesi imkansızdı. Kur'an'da bahsi geçen birçok modern keşfin tarihlerini iki kez kontrol ettim ve bulduklarım karşısında hayrete düştüm. Kur'an, yalnızca kendi zamanından yüzyıllar öncesine ait bilgiler içermekle kalmıyor, aynı zamanda çoğu bu yüzyıla kadar bilinemeyecek kadar ayrıntılı bilgiler de içeriyordu. Hazreti Muhammed'in gerçekten de Allah'ın peygamberi olduğuna ikna oldum. Buna rağmen hala bir ikilemle karşı karşıyaydım. Artık Muhammed'in bir peygamber olduğuna inansam da ne yapacağımı hala bilmiyordum. İnandığım her şey birdenbire altüst olmuştu ve ne yapacağımı bilemez haldeydim. O gece rehberlik ve anlayış için dua ettim. Tek bir tanrıya inanıyordum ama bu inancı nasıl sürdürmem gerektiğini bilmek istiyordum. Dua basit ama içtendi ve durumu anlayacağım umuduyla uykuya daldım.
Uyandığımda bir aydınlanma yaşadığımı hissettim. Her şey birdenbire netleşti. Kendimi coşkulu, mutlu ve huzurlu hissediyordum. Ve o sabah kelime-i şehadet getirdim. Nasır'a anlattım ve beni cuma namazı için yakındaki bir camiye götürdü. Camide Nasır beni öne çıkardı ve toplanan cemaate oraya neden geldiğimi anlattım. Sonra Nasır ve imam şehadetimi Arapça olarak tekrarlamama yardım ettiler. Biraz gergin olsam da bunu yaparken hissettiğim sevinç diğer tüm duygularımı kat kat aştı. Sonrasında cemaatin çoğunluğu tarafından tarif edemeyeceğim kadar sıcak bir şekilde karşılandım. Cemaatin çoğu elimi sıktı ve beni İslam'a kabul etti. Birçoğu da bana yardım etmeyi veya sorularımı yanıtlamayı teklif etti. Asla unutamayacağım harika bir deneyimdi. Son olarak içimi kaplayan huzur duygusunun hala benimle olduğunu ve öğrenme aşamalarının henüz çok başında olsam da doğru kararı verdiğimden mutlu ve eminim.